Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video çekiyorum. Hafta sonu yasaklar var, evdeyiz. Bu haftaki konumuz şöyle yazdım ben böyle. Biraz yazım kötü ama sağlıklı kümes. Şimdi sağlıklı kümes nasıl olur arkadaşlar? Birincisi kümes temizliği. Arkadaşlar kümes temizliği. Kümesleri nasıl temizliyor? Şimdi şurayı ben bir göstereyim. Şimdi şurada benim ızgaralar yok. Burada da yok ızgara. Bu takımı da açayım. Bu takımı da açalım şöyle. Burada da yok. Bu altta bir tane kuş vardı. Burada da yok. Ama burada var pardon. Şimdi burada niye ızgara yok? Buralarda yok. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz 1, 2, bir de şurada bir tane kuş var. Şunları ben zaten yeni aldım. Yeni aldığım için kümese koymadım. Şöyle kümesleri dışarıdan göstereyim. Burada kepçemiz var. Şöyle dışarıdan gösterelim. Kuşlar da aç. Bugün rüzgar var. Yani açmayı düşünüyorum ama yavru kuşlar da var. Şimdi kaybolur diye açmak da istemiyorum. Bu sağdaki kümestekiler zaten tok. <laughs> Onlar yatıyor. Diğerleri aç. Şimdi bunları yeni aldığım için hiç kümese sokmadım. Yani şunlar çok eski zaten de. Şu iki altta iki tane, burada iki tane, burada bir tane kuş var. Bunları kümese sokmadım. Çünkü arkadaşlar ne kadar güvenilir olsa da sonuçta yani hangi kümesten geliyor, ne hastalık var bilmiyoruz. Şimdi şuradaki bir takımı göstereyim. Şurada maviler var mesela. Şöyle. Şimdi ben bunu bir arkadaştan aldım. Şimdi arkadaşın kümesinde A hastalığı varsa ve bu kuşlar o hastalığa bir sıkıntı olmuyorsa, yani A hastalığına alışkınsa, ama benim şu yukarıdaki kuşum mesela o A hastalığına alışkın değil. Ama bunlar direnç sağlamışlar, bir şey olmuyor. Ne oluyor? Bu sefer benim kuşlar hastalanıyor, ölüyor. Diğerlerine bir şey olmuyor. O yüzden yeni kuşları genelde çift tanelere koyuyorum. 2-3 hafta, bazen bir ay. Hani baktım hiçbir sıkıntıları yok. Bir de birazdan hangi ilaçları verdiğimi göstereceğim. Ondan sonra bu kümesleri alıyorum. Normalde direkt bu kümesleri almıyorum. Ya burada sağ kümeste sarı kanatları aldım ama yani yeni, yeni kuşlar almıştım. Ama o kümestekilerin hepsi yeni. Yani hiç eski kuşların arasına sokmuyorum. Eski kuşlar zaten diğer tarafta. Bu sağdakilerin hepsi yeni. Hani yeni kuşlar. Onlara da temiz tedavi kür yaptım. Şu an bir sıkıntıları yok. Yaklaşık bazıları 4-3 aylık falan bende. 3 aydır bende. Bir sıkıntıları yok. Öbürküleri de yeni, yakın zamanda aldım güvenilir birisinden. Ama onlarda da bir sıkıntı yok. Onların tedavisini yaptım. O yüzden yeni kuşları buraya koyuyorum. Izgara yapmıyorum. Haftada bir zaten gazeteleri değiştiriyorum. Ama tabii şimdi kapalı olduğu için, bir de şimdi yumurtada yattıkları için dışkılardan dolayı böyle. O yüzden diğer kümeslerde ızgara mutlaka olacak arkadaşlar. Izgara şart. Bir de kümes temizliği. Şimdi kümes temizliği nasıl olacak? Çamaşır suyu olacak arkadaşlar. Çamaşır suyu. Bir de şöyle bende bir şey var. Çamaşır suyu. Şöyle bir kons var. Çoğu kişi bilir. Bayağı güçlü bir temizleyici, yani virüsleri <coughs> İşte E. coli, mekoli falan çoğu hastalığa, bakteriyel hastalığa iyi geliyor. Bazen ben bunu sularına da veriyorum. Kuşlara ayda bir veya 1,5 ayda bir veriyorum. Şimdi arkadaşlar ilk kümesinizde hastalık varsa ilk olarak kümesi komple çamaşır suyuyla yıkacaksınız. Çamaşır suyuyla yıkadıktan sonra şöyle kuşları da gösterelim anlatırken. Şimdi çamaşır suyuyla yıkadıktan sonra kireç atacaksınız arkadaşlar. Kireç nasıl boya gibi kireci yapacaksınız. Bütün kümese süreceksiniz abi. Her yere kireci süreceksiniz. Beklesin, kurusun. Sonra kuşları kümese alabilirsiniz. Sonra ben Mart ayında, ben de çok Mart'tan önce çok kuşum ölüyordu benim. Ama tabii şimdi çözüm bulamadım yani. O kadar ilaç denedim. En son kümesi temizledim. Sonra Allah'a şükür Mart'tan beri bir ölenimiz kalanımız yok. Yani birinci olarak şöyle gösterelim. Çamaşır suyuyla temizleyeceksiniz. 2 kireçle komple kümesi temizleyeceksiniz. Sonra adımları söyleyelim. Şimdi 3 temiz yem, bayat yem olmayacak. Arkadaşlar şimdi benim şu yem köyden geliyor. Ben genelde yıkıyorum bunları. Kurutuyorum. Şimdi kış olduğu için biraz zor kuruyor. Ama yani güveniyorsanız yıkamayın. Ben genelde yıkıyorum. Bazen vereceğim kadar yıkıyorum. Bazen komple yıkayıp kurutup veriyorum. Bu da zaten <coughs> karışık yem var. Bu da kapalı gold built-in yemi. Bunu da yıkayabilirsiniz. Ben genelde bunu yıkamıyorum güvendiğim için. Bir sıkıntısını da görmedim. Şöyle gösterelim. Bu karışık yemin kilosu da geçen 25 kiloyu kaça aldım? 125'e aldım. Bir 5 lira falan olmuş. Yani genelde damızlık kuşlara bunları veriyorum ki yavrular iyi olsun, iyi beslensinler diye. Temiz yem arkadaşlar. Temiz yem vereceksiniz. Genelde sirkeli suyla veya normal suyla yıkayın yemlerinizi. Sonra koyun. Bir gün sonra vereceğiniz yemi kurutun. Ve ondan sonra yemi verebilirsin. İç parazit. Şimdi hastalıklara gelelim arkadaşlar. Hastalıklara gelelim. İç parazit tedavisi yapacağız. İç parazit. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar Nilvern var. Onun kutularını attım ben galiba yakın zamanda. Şöyle bir ilaç var. İç parazit Nilvern. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl vereceğiz? Kuşlara anlatalım. İç parazit 2 litreye bir dolu çay kaşığı vereceksiniz. 2 litreye bir dolu çay kaşığı. Ama şöyle bu ilacı vermeden önce ben genelde 2 gün probiyotik veriyorum. Kefir veriyorum kuşlara yani. Onu da göstereyim. O da burada. Depovit kullanıyorum ben. Arkada zaten kullanım koşulu yazıyor. İsterseniz yemle verin, isterseniz suyla. Genelde yazın suyla veriliyor. Kışın da yemle veriliyor. Çünkü suyu <coughs> kışın çok içmiyorlar ama yazın içtikleri için ben genelde bundan veriyorum. Ölçek. Bu da 1 kilo olması lazım. Bakayım.
Aynen. Bu 1 kilo net. 60 lira falandı galiba. 55 ya da 60 lira, tam hatırlamıyorum. Şimdi 2 gün bunu veriyorsunuz. 2 gün sonra 2 litreye bir çay kaşığı bunu veriyorsunuz. Genelde nil vermi bazıları sularını alıyor 2-3 saat önceden. Sonra koyuyor sularını içsinler diye. Yem vermiyor. Yemi 2-3 saat sonra veriyor. Ben genelde bir abimle görmüştüm. Ben de suyla verdikten sonra yem veriyorum ki kuşlar suyu içsin, teşvik etsin. Zaten bir iki kere içmeleri bu iç parazit için geçerli. Sonra bir 3-4 saat önlerinde kalsın. Sonra alın önlerinden. Sonra probiyotik, yani gösterdiğim kefirli suyu verin. Veya vitamin verin şöyle. Onu da göstereyim. O da depovitin. Ben multivitamin veriyorum. Multivitamin. Bu da biraz 60 lira olması lazım. Bu biraz küçük ama pahalı ama ya ben etkisini falan gördüm. Bunu verin. Sonra 10 gün sonra tekrardan bu ilacı vereceksiniz ki bütün yumurtalar, iç parazitler bitsin. Sonra bittikten sonra ayda bir, ya genelde 1,5-2 ayda bir veriyorlar. Bazı abiler var ayda bir veriyormuş. Ben ayda bir vermiyorum. Ben 1,5-2 ayda bir veriyorum ya da dışkılara göre veriyorum. Bunu da verdiniz. Sonra gene kefirini verdiniz. Sonra şunlar giriyor devreye. Polivit vitamin, Largopen antibiyotik sallabaş için geliyor. Nidazol. Bir de Erkofuri var. Bunlar bir karışım yapıyoruz arkadaşlar. Onun için bunların ne kadar vereceğinizi şuraya ekleyeceğim ben şimdi videoya. <coughs> Bunun bir Facebook sayfası var. Orada dozajları yazıyor. Ben şu an ekleyeceğim. Orada Nidazol da var. Nidazol burada var zaten. Zolax var. Hani kuşlarınıza bunları vereceksiniz ama iç parazitten sonra. Bunları yaklaşık 10 gününe veriyorduk. Bu da kür gibi düşünün arkadaşlar. İşte bu mesela Nidazol işte kursak mantarına iyi geliyor. İşte bu sallabaşıya iyi geliyor. Bir de şimdi ağır gelmesin diye vitamin vereceksiniz. Erkofori ishale, ekoliye iyi geliyor. Zolax kurumaya, zayıflamaya gelen kuşlara için geriliyor. Bakayım burada var mı? Yok. Onlar büyük ihtimal bitmiş bende. Ama videoya eklerim, büyük ihtimal görürsünüz. Bunları da vereceksiniz arkadaşlar. Sonra kuşlarda ne hastalık varsa hepsi zaten bitecek. Yani kurtulan kurtulacak. Öyle söyleyeyim. Yani kurtulmayan şu ana kadar bende olmadı. Yani videolarımı izliyorsanız böyle hasta kuş çok, yani çok demeyeyim, hiç yok yani. Böyle hasta, pusan, işte ölen kuşum yok şükür. Ben böyle yapıyorum. Şimdi bunları da yaptık. Sonra bakalım ne var. Şimdi bakalım burada en önemlisi kümese dışarıdan kuş sokmayacağız arkadaşlar. Şimdi ben kuşları <coughs> dışarıdan sokuyorum ama böyle çift tanelerde tutuyorum. Ya dediğim gibi ayrı bir kümese hepsini koyuyorum ki hani Yani benim kuşlarım ölmesin. Yeni aldığım kuşlar ölebilir. Çünkü içinde hastalık olabilir, olmayabilir. Onlara da bu gösterdiğim tedaviyi yaptım zaten. O tedaviyi de yaptım. Şu an bir sıkıntıları yok. Bayağıdır da ben de dediğim gibi. Ama dışarıdan kümese kuş sokarsanız arkadaşlar bu bir risktir. Çünkü bilmiyorsunuz kuşlar dediğim gibi ne hastalık var ne yok. O yüzden benim tavsiyem alacaksınız alın arkadaşlar dışarıdan kuş. Sonra bir tedavileri uygulayın. Kür yapın, uygulama yapın. Ya benim gösterdiğim şunlar eczane ilaçları. Yani siz başka kür de yapabilirsiniz. Yani pahalı biraz. Yani araştırırsanız YouTube'da görürsünüz. İnsanlar nasıl kür yapıyor, nasıl ilaç tedavisi yapıyor işte. Normalde bu kürleri <laughs> yani kuşlar yumurta almadan önce yapıyorlar. Ama ben yumurta eş zamanlı da yapıyorum. Bir sıkıntısı görmedim bu ilaçlarla. Diğer ilaçlar için bir şey diyemem. O yüzden ben bu ilaçlarla yapıyorum. Ama dışarıdan kuş alırsanız her zaman bir risk. Kümese girer bir hastalık, en güzel kuşunuz ölür gider. Haftada en az 2 kere veya bir kere probiyotik. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir göstereyim. Şimdi benim listem şu arkadaşlar. Güvercinler elektrolit veriyoruz. O da zaten var, yazıyor ölçülere. Probiyotik işte 2 litreye bir ölçek. İşte multivitamin, blotik. Blotik şey zaten işte bit pire için işte Virkonsbak mesela 2 litreye 1 litreye 2 çay kaşığı koyuyormuşum. Polivit işte bira mayası da veriyoruz. Şimdi arkadaşlar şu ilaç yani kefir. Marketten aldığınız kefir. Hani şey böyle alırsanız probiyotik diye geçiyor işte. Emzinler zaten. Şu ilaç arkadaşlar. Kuşların şöyle göstereyim. İşte bak, mide bağırsak devamlı. İşte kuşların içini temizliyor. Yani sindirimini güçlendiriyor. Sonra yumurtada verimi arttırıyor. Kuşları hastalıklara karşı koruyor. Şurada yukarıda yazıyor. Sindirimi düzenler. Bu sayede bağışıklık sistemi. Yani ben bunu önceden kullanmıyordum. Bunu kullandıktan sonra ölen kuşum yok arkadaşlar yani. Ölmüyor kuşlar. Belki hasta bir kuşum var. Ama bu verdiğim için bu hastalığı durduruyor veya iyileştiriyor. Ya bu iyileştirmiyor aslında ama durduruyor. Durdurduğu için kuşlarda ölen yok. Bunu haftada bir kere kesin veriyorum. İki kere de veriyorum duruma göre yani. Kuşlarda ishal varsa ishal de kesiyor bu. İshal varsa iki kere veriyorum. Bir mayısı zaten o da yani verirseniz iyi olur. Yani bu <coughs> probiyotik kefiri kesin verin. Vitamin de haftada bir verin. Bir mayısı sizde kalmış. Yani bütçe meselesi. O da 60 lira falan olması lazım galiba. Hani onu da isterseniz verebilirsiniz. Başka? Ha, ishali kesmek için pirinç işte. Yem verirken şöyle gösterelim. Şimdi böyle yem verirken içine biraz kırık pirinç koyun arkadaşlar. Kuşlar ishali kessin. İshali kessin. Hani ishal sıkıntı oluyor birazcık kuşlarda. Bir de şöyle tedavi yapmadan önce hani şu gösterdiğim şeyleri, ilaçları, yani kuşlar ilaç vermeden önce Şöyle dinlenmiş suları verin arkadaşlar. Direkt çeşmeden doldurup vermeyin. Mesela bu sular benim 5 litre yaklaşık 3-4 gündür burada, ağzı açık. İşte klorlu olduğu için işte gidiyor böyle. Isıtmanıza gerek yok. Böyle koyduğunuzda ilaçları verebilirsiniz ölçülere göre. Bir de elektrolit vardı. O da burada. Şeker, tuz. Bunu da verin. Elektrolit önemli. Hele uçum yapan kuşlarda falan. Şu an tabii benim karbonatım bitmiş ama <laughs> en son verdiğim için. Bunu da kesin verin. Bir de burada şey var. Yağ var. Zeytinyağı. Ya ben genelde zeytinyağı veriyorum. Sarımsak yağı veren de var. İşte kuş yemin üstüne biraz atıyorum. İşte sonra probiyotikle karıştırdığım an kuşlar işte yemi iyi olsun. Şimdi başka burada benim verdiğim. Şimdi hastalıklar bitti arkadaşlar. Bir de şimdi kümeslerde hastalık yok diyorum ama benim var. Nasıl var? Şu mesela. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir tane daha vardı. O da yok. Şimdi şunlar. Levadox. Bu da antibiyotik gibi bir şey. Fık fıka iyi geliyor. Balgama fık fık. Şimdi fık fık balgam ve de genta. Bunlar da göz damlaları zaten. Bunlar her kümeste olur arkadaşlar. Kümes temizliği ile ilgili. Genelde havalandırmadan temizlik. Yani benim havalandırma aslında şöyle göstereyim tekrardan. Kepçeyi de çekelim. Şimdi alttan yok. Çünkü havadan geliyor. Alttan çıkmadığı için. Aslında var havalandırması ama gene bazen sıkıntı oluyor kuşlarda. Bir zaman vardı zaten kuşlarda sıkıntı. Şu an şükür yok. Hepsini çözdüm. Belki resimlerini bulursam şuraya eklerim. Gözle ilgili, fık fık yapan kuşlarla ilgili videoyu resim şu an ekleyebilirim. İzlersiniz. Bu eczane diyorum. Veteriner ilacı zaten. Biraz pahalı galiba. 40 lira, 40 mı? 50 lira mı neydi? 50 milimi. Bunu ben 5 milim koyuyordum galiba. Litre mi 2 litreye 5 milimine koyuyordum. Onu gene alırken sorarsınız veterinere. Ben tam hatırlamıyorum. Bayağı olduk. Bunu kullandım. Hatta yarısı bitti. Genta göz damlası ve şimdi arkadaşlar genelde ben şu ilacı kullanıyordum. Göz sulanması, göz kızarıklığı için. Bu Genta'yı da aldım geçen. Çünkü bu ilaç bitmişti galiba. O yüzden bu iki ilaç da güzel. Bunlar da göz sulanması, kızarıklığı için ideal bir ilaç. Yani bunlar da bence kümesinizde olması gerekiyor. Bu arada bu Genta'yı açınca bitmesi gerekiyormuş galiba. Yani ben bayağı oldu. <laughs> Bir haftada bitirmek gerekiyormuş. Ama kullanmadım. Burada da Hibrodox var. O da dediğim gibi şunun aynısı. Fık fıkın aynısı ama Hibrodox bitti diyorlar. Bilmiyorum, ben veterinerden aldım. Orada Hibrodox var hala, bilmiyorum. Hala alt yap, yani merdiven altı ürün mü bilmiyorum. Blotik var zaten. O zaten şey yani dikkat edin, zehirlidir yazıyor zaten. Kuşlar işte bit falan oldu mu yapacaksınız. Bunu da arkadaş verdi, bilmiyorum, daha hiç kullanmadım. Vitamin herhalde bu da.
Arkadaş Uğur'a da buradan selam yollayayım. O da askere gittiği için bunu bana verdi. Kuş bir ara verdi. Hiç kullanmadım. Şimdi bu. Sallabaş. Daha önceden göstermiştim. Tyson'ın. Bu da biraz 40 lira falan olması lazım ama sallabaş ben iyileştiririm arkadaşlar. Yani 2-3 tane kuş, belki daha fazla kuş iyileştirmiştim bu hastalıkla. Bu ilaçla. Yani bir 10-15 güne vermiştim. Bayağı vermiştik galiba. Tam hatırlamıyorum kullanımı da. Bayağı kuşları iyileştiriyor. Bu da Depovit'in. Kullandım. Aslında yani yumurta yapmayan kuşlar için kullanılıyor bu genelde. İşte güvercinler özel üretilmiş E vitamini. Ben iki tane kuşta denedim. İkisinde de verim alamadım. Yani Nidazol da verdim kuşlara. Yani <coughs> içinde mi sıkıntı var? Yok. Kuşlar bir türlü yumurtlamadı herhalde. Genel bir sıkıntı vardı. Bu da Vitafor. Bunu da denedim. Nidazol şu ikisini beraber. Yumurtlamayan kuşum vardı, sarı kanat. Bir de bir takım daha vardı. İnat ettim yumurtlatacağım diye. Yok arkadaşlar, çözemedim. Şu ikisini de verdim. Ya bir tanıdık bunu veriyormuş. Bütün kuşlar yumurtluyormuş. Yumurtlamayan falan verim arttırıyormuş. Zaten tavuklar için veriliyormuş genelde ama ben bir yararını görmedim. <coughs> Ama duruyor burada. Bunlar da burada zaten. Başka da şu anlık benim kullandığım <laughs> ilaç falan yok. Ben genelde kuşlarımı böyle <coughs> tedavi uyguluyorum. Kümes temizliği. Bu arada kümes temizliği dedim ya, hani ne diyorlar? Çamaşır suyu işte kireç yaptınız bir kere. Sonra işte tertemize çamaşır suyu yapıyorsunuz ya. Bunu da bir ölçüsü olması lazım. Şurada işte püskürtme falan durumu ile ilgili. Bu arada bununla şöyle ekipmanları falan da yıkıyorum ben. Sulu. Bu çok önemli arkadaşlar ya. Bu bence bütün hastalıkları, mikropları, her şeyi kırıyor. Bunda da kümesin en son çamaşır suyundan sonra kümese sıkabilirsiniz. Püskürtmeyle, şunlarla yapıyorum ben genelde. Bu da güzel. Depo bir <laughs> yavru hapı. Ben bunlardan çok verim aldım. Bu da sarımsaklı Depovit yavru hapı. Şöyle gösteriyor mu? 1 Mayıs sarımsaklı işte bu yavru gelişiminde şurada yazıyor zaten alt tarafında. İşte genç kuşlarda, işte hasta kuşlarda, yavruya bakan kuşlara verebilirsiniz. Ben genelde yani denedim, bir tane kuşa hiç vermedim. Bir tane yavruya verdim. Hani şey yani küçük kuşa verdim. Büyük yavruya vermedim çünkü 2 gün sonra çıktığı için yumurtalar. Yararını gördüm. Benim arkadaşlar kullandığım ilaçlar bunlar. Burada zaten dediğim gibi tuz şey var işte. Başka da bir şey yok. Burada ne var? Ha, burada kapaklar işte, sahte yumurta şeyler var. Burada da yavruları beslediğim işte bezelye falan var, bastım. <coughs> Yani arkadaşlar ben kuşlara bunları uygulayarak Çok da güzel yavrular aldım. Hala alıyorum. Birazdan bir iki tane <laughs> yavrum var büyüyen. Onları da göstereyim. Sonra videoyu kapatırım. Ben bir kümeslere bir geçeyim. Oradan devam ederim. Evet arkadaşlar. <coughs> Kümese geldim şimdi. <coughs> Kuşlardaki son durumu da göstereyim. Şimdi şurada bir yumurtamız var arkadaşlar. En son videoda yoktu. Bunlar yumurtladı. Kısmetse kuşları üretmeye başladık arkadaşlar. Bunlar ikinci yumurtaya da attı. Bir 5 gün falan oldu galiba. 4 gün mü ne oldu? Bir takım böyle vardı. Bir takım da şurada var. Onun dişisi şu yandaki olması lazım galiba. Evet. Şurada da yatıyordu. Bakayım burada bir yumurta var mı? Aa bak burada da bunlar da yumurtlamış arkadaşlar. Bir tane atmış. Ama yumurtayı kırmış galiba. Hop yavaş. Çatlatmış mı yumurtayı? Evet biraz şöyle gösterelim. Çatlatmış gibiler. Tam çözemedim. İlk yumurtalar arkadaşlar. Şimdi bakıcı kullanmanın yararı da şu. Şimdi bakıcım olsa benim kısır. Yani normalde kısır. Alacağım bu yumurtaları. Bunlar çünkü ilk defa yavru bakacaklar. Daha hiç bakmadılar. Erkek kuşlar, yavru kuşlar yani. Hemen kısırların altını sürecektim. Bunları 10 gün 15 gün yatıracaktım. Yumurtayı atmayı öğreneceklerdi. Hem ne olacaktı? 4 tane fazladan yavru almış olacaktık. Sonra diğerlerine kendisine baktıracaktık. Şurada da bir dişimiz var. Şu. Büyük ihtimal şu yumurtladı. Onun yumurtası. Kuşlar bu arada arkadaşlar kalıplarını almaya başladılar. Şimdi daha yeni kuşlar. Bir de şu ikisi var. Bunlar da <coughs> şu erkek zaten. Şu da dişi çıkarsa <coughs> bunları da eşleyeceğim. Bu kümese karışık yem veriyorum arkadaşlar. Bunlar üreteceğim için bunlara karışık yem veriyorum. Buraya da şöyle bir lamba taktık. Artık kışın sıkıntı oluyor. Oluyordu yani. Gece kuşlardan geliyordum. Bu arada orada gördüğünüz beyazların bir takım yavrusu da bunlar. Kısmetse bunlar şu erkek, şu dişi olması lazım. Onlar da bu kümeste, bunları uçurmuyor. Bunlar direkt damızlığa çekeceğim. Çünkü güzel böyle beyaz posta bulmak zor arkadaşlar. Bursa'da yaşıyorum ben. Var 50 lira 100 lira diyorlar. Gidiyorsun işte kuş kırma. Kötü kuş yani, ben hoşuma gitmiyor yani benim. Orada gördüğünüz gibi kuşlar benim hoşuma gidiyor. Ha iyi kuşlar var. Ama onlar da takımına 200-250 çekiyor. Tamam mı arkadaşım, bu yarış kuşu değil ki yani. Sen 250 lira beyaz postayı çekiyorsun ama yarış kuşu değil ki bu. 250 lira ne yani? Posta bu. 150 falan olur yani. 200 lira ne yaptınız? İnsanlar <laughs> uçmuş kuşlara şey yapıyorlar. Neyse bu kümes de bu arkadaşlar. Şimdi diğer kümese geçelim. Son durum. Bu kümeste dediğim gibi orada bir yumurta var. Burada bir yumurta var. Bu arada şarjım az. İnşallah yeter. Evet arkadaşlar bu kümese geldim. <coughs> Diğer kümesi zaten göstermiştik. Onları doyurduk.
Şurada şöyle gösterelim. Gösteremeyeceğiz mi? Şurada da yavrular büyüyor arkadaşlar. Bunlar kaçamak yavrular. Şöyle kuşları göstereyim, onları bir alayım şuradan. Şöyle <laughs> sarı kanatla beyaz postanın şeyi, olayı. Bir tanesini beyaz atmış. Beyaz posta. Çık. Aman kuşun üstüne çıkmasın da. Bir tane de sarı kanat atmış. Kaçak meyveler. Onları da ayırdık. Bangoların altına sürmüştüm. Bunlar da büyüyor. Bu süt beyaz galiba. Aynen. İyi, bir tanesini süt beyaz atmış. Bak işte arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir dakika. Şöyle bakın büyüyorlar maşallah. İnşallah nazar değmesin. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle. Kuşlara yemleri vereyim. O kadar anlattık ilaçlar milaçlar. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Ne bir hastalıkları var, ne pusan var. Bunların çoğu yavru olduğu için şimdi şöyle açmıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Hepsi tüyde zaten. Dışarıda da aslında lodos var ama kuşçular da var burada. Şimdi açıp kaçırmak istemiyoruz arkadaşlar. Mesela görüyor musunuz? Yerinde durmuyorlar ama uçurmak yok kuşları. <coughs> Bunları yemliyorum böyle. Bu arada kümes bayağı pislenmiş. Evet, bayağı pislenmiş. Onları bir yarın temizlemem gerekiyor herhalde. Büyük ihtimal yarın temizlerim. Buralar zaten yeni sistem. <coughs> Evet arkadaşlar, kuşlarda son durum bu. İki tane yavru var şu an. Başka bir yumurta yok herhalde. Bakalım. Başka bir yumurta falan. Aha var arkadaşlar. Varmış. Ben de yeni gördüm. Şurada yumurta yapmış. Uzun zamandır yapmıyordu dişim. O da yumurtlamış. İyi bari yumurta yapmaya başlamış. Ben onu bayağıdır yapmıyor. 2 ay 3 ay falan oldu. Herhalde dedim bıraktı kendini yani. Yumurta yapmayacak ama yumurta yaptı. Evet arkadaşlar, kuşların son durumu bu. Şöyle çekeyim. Şöyle yakından. Buralar kısmetse yazın arkadaşlar. Bunların çoğu gidecek. Yani şu kırmızılar falan. Onları direkt damızlığa çekeceğim. Yani damızlıktan kastım şey, bakıcı olarak full beyaz posta diyorum. Full beyaz posta olacak arkadaşlar kuşlar. Hani hepsi beyaz oluyor şunun gibi. Şu baştaki gibi kısmetse. O da şununla inşallah. İkisi de kendi yavrum. Yumurtam. Yani kendi yavrum. Bunlar yumurtasını da içeride gördüğünüz kısır bakıcının altına sürdüm. Bunlar da yakında 10 gün 15 güne yumurtlar. Evet, son durum bu arkadaşlar. Benim dediklerimi uygularsanız, dışarıdan çok kuş almazsanız yani hiç. Bunlar hepsi benim kendi yavrum. Dışarıdan kuş yok. Kuşlarınız hastalanmaz arkadaşlar. Izgaranı koymanın yararı şu. Genelde yemler aşağı düşüyordu. Ama burada şöyle yemler düşüyor. Ben altındakileri temizliyorum. Onu da sürekli siliyorum. Şey yapıyorum. Bir konsla işte dışkıları falan alıyorum. Şu an gene pislenmiş. Onları da sürekli şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz şu an beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.